Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmam var. Tek renk bir model çıkaracağım kızlar. Gördüğünüz gibi sadece yazmamın içerisindeki rengimi kullanarak çok şahane bir model çıkaracağız sizlerle birlikte. Modelimi çıkarmadım kızlar. Şöyle hemen çok az bir yerini kıvırdım yazmamın. Sizlerle birlikte modelimizi başlayacağız kızlar. Şöyle bir ekranımı neden karardı? Evet. Şu şekilde sadece e, kenarını kıvırdım kızlar. Hemen yazmamı toparlayacağım kızlar. Şöyle sizlerle birlikte modelimize başlayacağız. Yazmamız ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dört, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. beş, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. altı, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. yedi, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. sekiz, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dokuz, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. on. Şimdi başlarken on tane tığ battısıyla başlayacağız kızlar. on tane tığ battımın üzerine ikişer zincir çekerek on tane daha tığ battısı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battımızdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yaptığım yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında bu trabzanımızın altından girip altı tane sık iğnesi yapacağız. dört, beş, altı. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine bu trabzanımızın üzerine altı tane sık iğne yapacağız. Yedincisini yuvamıza girip kapatacağız. üç oldu. dört, beş, altı. Yedincisini aynı yuvama girdim, kapattım, iki oldu. iki tane daha aynısından yapacağız kızlar. Toplam dört tane yapacağız. dört zincir çektim. beş zincir çektim. dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım aradan girdim, kapattım. Yine buraya altı tane sık iğne yapıp bu dalımızı da tamamlamış olacağız. üç oldu. dört, beş, altı. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine buraya bir, iki, trabzanımızın altından girip üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedincisini yuvama girdim, kapattım ve modelimin, yuvamın içerisine dört tane bu şekilde dal yaptık kızlar. Aynı tığ battımın içerisine giriyorum, kapatıyorum. Sık iğne ile girdim, kapattım. Biraz yakınlaştırayım, daha net gözüksün. Devamında bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım üç. üç tane daha tığ battısı yaptık. Yazmamızın tersini döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şu tepedeki dört zincirle yaptığım birinci dalıma girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Sıradaki dalıma girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Sıradaki dalıma girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Sıradaki dalıma girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradan da sayalım kızlar. bir, iki, üçüncü tığ battımdan şöyle girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi şu yapmış olduğum, bakın. Yine burada ben e, ince bir sık iğne tekniği kullanacağım. Bunu iğne oyalarını döndürdüğüm zaman kullandığım bir teknik kızlar. Şimdi tığımda ipim, e, ilmeğim var. Yuvama giriyorum, ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içinden geçirip kapattım, bir oldu. Aynı yere girdim, ilmek aldım. Tığımdakinden geçirdim, kapattım, iki oldu. Aynı yuvaya girdim, tığımdakinden geçirdim, kapattım, üç oldu. üç tane sık iğnesi yaptım. Daha sonra şöyle bir pipetim var benim. Pipet kullanacağız burada da yine.
İlmeğimi taktım. Tekrar devamında aynı yuvaya girdim. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. Aynı yuvaya girdim, tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım bir. Aynı yuvaya girdim, tığ ilmeğimden geçirdim, kapattım iki. Aynı yuvaya girdim, yine tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim, kapattım üç. Tekrar bir ilmek daha takıyorum. Bu şekilde. Kalan yerine de yine bakın şöyle ilmek aldım, kapattım. Aynı yuvaya giriyorum. Birinci sık iğnem, ilmeğimi aldım, üstünden geçirip kapattım iki. İlmeğimi geçirdim, üstünden kapattım üç. Sıradaki yuvaya geçiyorum yine. Aynı şekilde geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğnesi yaptım. Şunları çıkarabiliriz kızlar. Sıradakine taktım bakın. Tekrar devamında ilmek aldım, kapattım. Yine ilmeğimi tığım üzerinden geçirdim bir. Girdim, geçirdim iki. Girdim, ilmeğimi geçirdim üç. Tekrar takıyorum ilmeğimi. Her yuvaya bu şekilde üç sık iğne yapıyoruz, ilmek takıyoruz. üç sık iğne yapıp ilmek takıyoruz. Kalan kısmına da yine üç tane sık iğne yapıp bir, bir tane yuvayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. İlmek aldım, kapattım. Yine girdim. Şu kalan yerine de üç tane sık iğne yapıp tamamlayacağım. bir, iki ve üç. Sıradakine geçiyorum. Aynı şekilde geçtim. bir, iki, üç. Yine buradan ilmeklerimi çıkarıyorum. Bakın kızlar, sıradakine takıyorum. Taktım ilmeğimi. Yine üç tane sık iğne yapacağım. İlmeğimi çıkardım. İlmek aldım kendime. Girdim. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğim. Taktım pipetime. Kalan boşluk kısmına da yine üç tane daha sık iğne yapacağız. bir, iki, üç ve sıradakine geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane yine sık iğne yaptım. Yine bunları da çıkardım. Bakın kızlar, şöyle göstermek istiyorum. üç sık iğne yaptım, bir ilmek taktım. üç sık iğne yaptım, bir ilmek taktım. Kalan köşeye üç sık iğne yaptım. Birinci yuvamızı tamamladık. Aynı şekilde tamamını yapacağız. Ben şu ikisini de yapacağım. Devam edeceğiz. Evet kızlar, ben diğerini de tamamladım. Son iki yuvamı da kapat tamamladım. Şimdi bundan da yine ilmeklerimi çıkardım. Bakın ilmeklerimiz hepsi düzgün bir şekilde duruyor. Şöyle çekeyim. Düzelsin.
Şimdi son yuvamı da tamamladım. Aynı tığ battısına girip sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi buradan sonra bir iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım üç. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım dört. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım beş. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım altı. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım yedi. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım sekiz. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım dokuz. Ve iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım on. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım on bir. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım on iki. İkinci motifimize on iki tane tığ battısı yapıyoruz. on iki tığ battımızın üzerine on iki tane daha tığ battısı yapıp bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip tekrar oyamın tersini döndürüyorum. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvamdan girdim, kapattım. Şimdi şu işlemi tekrar yapacağız kızlar. Evet kızlar, ben dört tane dalımı yaptım yuvamın içerisine. Şimdi aynı tığ battısının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı döndürdüm. İlk dalımı dört zincirle yaptığım yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine sıradaki dalımdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine sıradaki dalımın dört zincirle yaptığım yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. <clears throat> Sıradaki dalımdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradan da sayalım. bir, iki, üçüncü yuvamdan girdim. bir, iki, üç hangisi oluyordu görmüyorum da. bir, iki, üçüncü yuvamdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, kapattım. Şimdi aynı işlemi burada da yapacağız kızlar. Şu ilmeklerimizin aynısını buraya da yapacağız. Evet kızlar, ben ikincisini de şöyle ekranım karardı. İkinci motifimin de ilmekleri, <clears throat> ilmeklerini tamamladım. Ve aynı tığ battımın içerisine girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. Bu şekilde Ee, şurada on iki tane zincir çekilmiştik kızlar. O, özür dilerim, on iki değil on dört tane şöyle tığ battısı yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane tığ battısı yapmıştık. Bunu on iki tane yapın kızlar. Şurada altı tane kaldı. beş tane kalması gerekiyordu. Onu ben sayısını hesaplayamadım. Aslında saymıştım ama e, hani hesaplamıştım ama şu ipimin ucunu da yakayım kızlar. Evet. Şunları çıkaralım, ilmeklerimizi de. Bakın. Şimdi hemen ikinci sırasına gideceğiz hanımlar. Tekrar yazmamızın yani yazmamızın dört etrafını şu şekilde tamamlayın. Şöyle ilk sıramızı bu şekilde yazmanın dört etrafını tamamlayın. Devamında tığıma ipimi sabitliyorum. Şimdi şurada başlarken bakın. bir, iki, üçüncü tığ battımdan giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıradaki şöyle ilmeğimin içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Sıradaki ilmeğime girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim, kapattım. Devamında bir, iki trabzanımızın üzerine üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncısını ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Sıradaki ilmeğimi alıyorum kızlar. Bu ilmekler dönerse düzeltin. Sıradaki ilmeğimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bu trabzanımızın üzerine, dörtlü trabzanımızın üzerine beş tane sık iğnesi yapacağız. iki, üç, dört, beş. Altıncısını bakın ilmeğimiz şöyle döndüğü zaman düzeltin kızlar. İlmekler düz dursun. Altıncısını ilmeğin içine girdim, kapattım. Yine bir zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Sıradaki ilmeğimin içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın altından girip sık iğne ile kapattım. Devamında bu trabzanımıza beş tane sık iğne yapacağız üzerine. üç, dört, beş. Altıncısını ilmeğime girdim, kapattım. Bir zincir çektim, tığımı ipimi iki kere aldım. Sıradaki ilmeğime geçiyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bu trabzanımızın altından girip kapattım ve devamında bu trabzanımıza beş tane sık iğne ile kapatacağız. beş. Altıncısını yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi iki defa aldım. Sıradaki ilmeğime geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine alttan girdim, kapattım. Tekrar bu trabzanımıza bir, <clears throat> iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncısını, bakın ilmeğimiz dönüyor. Buna dikkat edin. Düzeltin kızlar. Kapattım. Bakın oyamız kendini göstermeye başladı. Şimdi ben şunları da yapacağım. Şuradan geçişimizi birlikte yapacağız. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. Bakın birinci yaprağımı tamamladım. Gerçekten çok güzel durdu. Çok şahane bir model oldu. Şimdi ip koparmıyoruz kızlar burada. Ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şuradan başlarken şurada altı tane kaldı kızlar benim. Burada beş kalması gerekiyordu. Yanlış saymışım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçüncü tığ battı. on üç tane tığ battısı yapıp on üçüncüden geri dönmüştüm. on ikinciden geri dönün kızlar. Şuradan başlayıp on ikinci tığ battısından geri döndüğünüzde şurada beş tane kalacak. Benimki altı tane kaldı. O yüzden yine tam ortadan girmeye çalıştım. beş tane kalacak ki iki tığ battı bu tarafta, iki bu tarafta kalacak. Ortadakinden sık iğne ile kapatacağız beş zincirimizi. Tekrar bir, iki, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu taraftakine geçiyorum. Bakın. İp koparmıyoruz kızlar. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Sıradaki ilmeğimden girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Girdim aradan, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Altıncısını ilmeğimin içinden girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum, iki defa aldım. Sıradakine geçtim. Burayı da bu şekilde tamamlayacağız.
Evet kızlar, ben ikincisini de tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok şahane oldu. Çok güzel bir model oldu. Çok beğendim. Zevkle de sizlerle paylaştım. Motifli bir model değil kızlar. Ee, iki sırada bitecek bir model. Önce zeminimizin önce şu kısmı bitireceğiz. Sonra ikinci kısmını da devam edip bitirebilirsiniz. Çok şahane oldu. Ben şuraları dört zincirle kiprik yaptım kızlar. Siz isterseniz oralara bir tane de inci bırakabilirsiniz. İncilisi de çok güzel olur. Beğeni alırsa, çok beğenilirse, çok istenilirse incilisini de sizlere en kısa sürede paylaşacağım İnşallah. Dediğim gibi ben çok beğendim. Zevkle de sizlerle paylaştım. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz bir beğeninizi alırım hanımlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.